Brawl Stars'taki en iyi yetenek karakteri kimdir? Pekala, bana şunu söyleyecek. Aslında Piper en yetenek gerektiren karakterdir. Ama bu doğru değil. Çünkü Piper'ın düşmanları geçmesini sağlayan bir aksesuarı, tuhaf yere güçlü bir hiper şarjı ve gereksiz güçlü bir wasabi gücü var. Ve bir de mutasyon da denebilirdi buna. Bu yüzden de 3 finalistimiz var. Ha, burada baştan söyleyeyim. Bu bütün Brawl Stars zamanını içine alıyor. Ve bunlar da şunlar: Colt, Brock ve Gray. Pekala, Colt'un aşırı gücü, wasabi gücü ve mutasyonu da ele alırsak Colt birinci sıra gidemez. Brock da aynısı çünkü wasabi gücü daha büyük bir ateş yaparken mutasyonu da 2 roket atıyordu. Bu yüzden de Gray Brawl Stars tarihindeki en yetenek gerektiren savaşçı.